Evet, günaydın arkadaşlar. Ve tabi belki şu an sizin için günaydın olmayabilir ama bizim için günaydın. Şu an sabah saat üç ve Kahta'dan Nemrut Dağı'na güneşin doğuşu için yola çıkacağız. Bugün e, gerçekten güzel bir gün olacak. Tabii ki bunları sizinle paylaşacağız. Evet, aracımıza bindik. Birazdan yolculuğumuz başlayacak. Bir grup arkadaşla birlikte Nemrut Dağı'na tırmanış ve güneşin doğuşunu bugün gerçekleştireceğiz.
Evet, saat dörde doğru geliyor. Nemrut Dağı'na çıkıyoruz. Yolda tilki, tavşan, sincap gibi farklı hayvan türlerine falan da denk geldik. Kameralarımız tabii hazır olmadığı için onları sizler için görüntüleyemedik. Arsemya noktasından itibaren yolun zorluğu biraz daha da artıyor ve rampa ne devam ediyor neredeyse ta zirveye kadar yani. Bunu da göz önünde bulundurursunuz eğer yolla, yolunuz bu tarafa düşerse.
Evet, zirveye çıkmadan önce bizi ziyaretçi karşılama alanı karşılıyor. Ve burada kafe var ve bir takım ihtiyaçlarınızı falan gidebiliyorsunuz. Lavabo falan var. Aynı zamanda hediyelik eşyaların satıldığı bir kısım var.
Evet, çay kahve isteyen var mı? Kiralık battaniye isteyen yukarı soğuk.
Müze kartı bu kafeden alınmaktadır.
Evet, zorlu tırmanış başladı. Yavaş yavaş zirveye doğru çıkıyoruz. Biraz yorulacağız. Ama değecek tabii ki. Evet, normal basamak kısmı bitti. Daha zor bir alan başladı.
Nihayet Nemrut Dağı'nın zirvesindeyiz. Doğu tarafındayız. Evet, tanrıların mekanındayız. Ve Komagene Krallığı'ndan günümüze kalan tanrıların heykelleri. Ve iki bin metrenin üstünde olan Nemrut Dağı'nın zirvesi. Evet, güneşin doğuşu birazdan gerçekleşecek. Yerimizi aldık. Bekliyoruz artık.
Ama bir şey mi? Merdivende yokuş aşağı ineceğim diye çok sıkılıyorum. Bu ne diyor? Diyor o viskiyi çekip gelmiş. Bir taş. Ben ondan daha aşağı.
Evet arkadaşlar, ufuk kızıla boyanmaya başlandı. Güneşin doğuşu artık yakın.
O adamın üstüne atlayacağım.
Malatya'ya gidiyor dayı.
Neye kaçtın?
Evet, güneş görünmeye başladı.
Şurada bir tane Galiba aşağıdan mı şu? Hayır hayır, sincin içinden girmişler. Biz sağda gittik, farklı bir yer. Yo, biz aşağıdan girmişiz. O tavşan çökecek aşağı.
Şey, köpekler var. Fotoğraf çekiyor.
Bir hafta bir geldi var ya, çarpıyorlar, dövüyorlar. Biraz önce gebermiş. Böyle esiyor.
Tam çıktım mı?
Evet, güneş tam olarak doğmuş oldu.
Yemişsin sen.
Ya
Havanın soğukluğu da birazcık düşmeye başladı. Güneşle birlikte ısınmaya başladı.
Yarın
Bu arada Malatya tarafından gelenlerin araçları da şuraya park edilmiş. Onlar da bu taraftan gelip zirveye çıkıyorlar. Evet, bayağı bir kalabalık var. Güneşin doğuşuna gelenler bayağı çok. Türkiye'nin birçok yerinden gelmişler.
Evet, doğu terasından sonra batı terasına geçiyoruz. Evet, şu karşıda gördüğümüz sonradan yapılan Bienal kapsamında yapılan bir Nemrut Dağı heykeli. Nemrut Dağı batı terası. Benzer heykeller bu tarafta da var. Güneşin doğuşunu seyrettikten sonra ve gelen ziyaretçilerle birlikte hepimiz tabii ki batı terasına geçtik. Evet, Nemrut Dağı tümülüsünün batı tarafı da bu şekilde yine e, dökme taşlardan oluşuyor, çakıllardan falan oluşuyor. Şöyle bir tane görüntü alayım.
Bana böyle beş altı güzel manzara.
Evet, artık inme zamanı.
Evet, Nemrut Dağı'ndan inişimiz devam ediyor. Çıkış biraz daha zor ama iniş tabii ki daha kolay her açıdan. Karşı tarafta Atatürk Barajı falan görünüyor. Kahta görünüyor. Evet, nihayet arabalarımız görünmeye başladı. Evet, Nemrut Dağı'ndaki gezimizi tamamladık. Arabamıza geçiyoruz.
Şimdi bu
Yolda böyle güzel görüntüler de oluyor değil mi Ramazan abi?
Tabii. Hayda. Bir Antep değil ama.
Nemrut Dağı'ndan inerken evet, yolda gördüğümüz gibi bu şekilde güzel manzaraları da görmekteyiz. Bunun da keyfini ayrıca çıkarıyoruz.
Şimdiki durağımız tarihi Cendere Köprüsü. Bu köprümüz de Komagene Krallığı döneminden günümüze kadar gelmiştir.
Evet, Nemrut Dağı'nın bir diğer durağı Karakuş Tepesi'ndeyiz. Evet, burada da bir tümülüs var. Evet, buradaki kartaldan, kuş görselinden dolayı buraya Karakuş adı verilmiş. Evet, şu tarafta da gördüğümüz gibi Nemrut Dağı zirvesi. Evet, bu sabah oraya çıktık. Şimdi Karakuş Tepesi'ndeyiz. Evet, bugünkü Nemrut Dağı gezimizi gerçekleştiren Ramazan Dişka abimizle birlikteyiz. Kendisine teşekkür ediyoruz abi. Ee, peki Nemrut Dağı turlarını nasıl düzenliyorsunuz abi?
Nemrut Dağı turlarımız gün doğumu ve gün batımı olarak e, ve normal tur olarak düzenliyoruz.
Yani üç
Tamamıyla e, gelen misafirlerimizin istekleri doğrultusunda gerçekleşiyor.
gerçekleşiyor. Evet, yani üç tur var. İsteyene gün batımı, isteyene gün doğumu veya normal tur da düzenleniyor abi.
Normal. Evet efendim.
Evet, size nasıl ulaşabilirler? Yani
Bize cep telefonundan ulaşabilirler. Instagram üzerinden ulaşabilirler.
evet, Nemrut Dağı turları Instagram adresiniz neydi? Nemrut Dağı turları Ramazan Ramazan.
Ramazan. Evet.
Evet, Nemrut Dağı turları Ramazan Instagram adresinden Ramazan abiye ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda telefon numaranız neydi abi?
sıfır beş otuz iki dört yüz otuz yedi yirmi yedi yirmi dört.
Evet. Peki biz kendisini tercih ettik. Kendisinden memnun kaldık. Size de tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Türkiye'nin neresinden olursanız olun Ramazan abiye ulaşabilirsiniz ve gerçekten gönül rahatlığıyla Nemrut Dağı'na gidip gelebilirsiniz.
Çok